Halledeceğim.
Tabii canım sen ne anlatıyorsun?
Leo.
Çek, çek abi, çek. Dur, bunu da koy yanına, bunu da.
Ama yetmez, yetmez, o yetmez.
Koy yanına. Geç bakayım Leo. Ha şöyle ikinizi alayım bir. Ya da bir dakika sen Turan sen de geç oraya.
Kanki, kanki ama bu yetmez.
Sen çekil Üzeyir.
Üzeyir şöyle.
Ha, dur. Geç.
Üzeyir bu yetmez.
Tamam. Tamam bu yılan Şimdi çekil Leo.
Arkadaşlar.
Leo gelsin Leo. Leo
Arkadaşlar.
Leo az ileri gel.
Be, belediye başkanı konuşuyor. Bir dakika.
Kajeme gel yavrum.
Hayır hayır. Dur elleme çatımın neydi?
Hayır. Şş, az önce
Az önce olarak konuşuyor şimdi.
Arkadaşlar bak şimdi.
Dinle.
Şu, dur bir dakika bir konuşma yapıyor.
Ben konuşma yaptım. Emekli. Emekli sıranı bana ver, sıranı bana ver.
Turan politika bok bir şeydir bak bulaştı sana işte bak.
Tamam sırasını, sırasını Süleyman abi bana verdi.
Abi bir şey söyleyeceğim. Sen bir gözlerini açsan tamam.
Tamam. Sırasını bana verdi. Sadece ben bir teklifim var.
Ne? Nasıl bir teklif?
Burada üç, altı, bak hemen hemen yirmi kişiyiz. yüzer lira versek bir şeyler olur.
Parti mi kuracağız?
yüzer lira versek e ama millete yetmedi ben biliyorum. Süleyman Usta.
Bak şimdi ben şimdi bir konuşma yapıyorum, ondan sonra senin geldiğin konuya geleceğim.
Tamam.
Tamam veririz kardeş.
Tamam.
Dur şimdi.
Ben yövmeyem veririm, problem değil.
Tamam mı?
Çek.
Arkadaşlar.
Çekiyor.
Şu viskinin geliş sebebini ben size açıklayayım. Zafer Deprem Gökmen Kafalı ile beraber Kazak Gölü'nde içip yeni hastane inşaatının oraya giderken Zafer arkadaşımın arabasının lastiği patladı gece saat bir.
Bakın bakın dinleyin.
Gece saat bir.
Eyvah.
Nazar nazar. Cezalı duruma düştü.
Kırıl, kırılan bizden değil, kırılan bizden değil.
Cezalı.
Kafam, kafam pilot.
Kırılan bizden değil, ayrı koy.
Durun adamı bir konuşturun.
Kırıl, kırılan ayrı koy, bizden değil kırılan.
Zafer arkadaşımın arabasının lastiğini değiştirdim. Gökmen Kafalı da şahittir.
Ben
Dedi ki Süleyman kardeşim ben lastikçi çağırsam şu kadar masraf, çekiciyi bu kadar çağırsam masraf, benim kafam bir milyon, arabanın lastiğini değiştirdim. O da bana bugünün hatırına bugüne istinaden bir tane şivas ikram etti.
Bravo.
Bravo Gökmen. Bravo.
Bravo Zafer Usta. Helal Zafer Usta.
Gece saat birde bu adam da şahit.
Bir dakika bir dakika. Zafer Usta'yı kameraya çıkarın.
O zaman bak, bak siyasetçi konuşması yapıyorum. O zaman dedim ki ben bu viskiyi tek başıma içmem. Sevdiğim arkadaşlarımla içerim dedim.
Helal.
Sevdiğim arkadaşlarım beni kırmadı.
Helal Süleyman.
Buraya geldi. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Yarasın.
Tamam. Konuşmayı tamamlıyorum.
Hazır bekliyorum.
Tamam. Konuşmayı tamamlıyorum. Dinle. Çek çek.
Çekiyoruz, çekiyoruz.
Çek.
Çekiyoruz.
Konuşmayı tamamlıyorum.
Çekiyoruz.
Zafer Bey O günkü icraatından dolayı sana teşekkür etmiş.
Evet.
Biz de teşekkür ediyoruz kendisine ama bugün için Zafer Bey ne yapmış?
Ben teşekkür ederim.
Ha.
Hani Süleyman Demirel diyor ki dün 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 bugün bugündür.
Bunu ben alıyorum.
Süleyman Demirel diyor ki dün ben sağcı parti istemem. O zaman bugün içinde bir kıyak yapacak. Bugün içinde bir otuz beş.
Şimdi bak arkadaşlar.
Hayır abi.
Hayır.
Hayır abi kabul etmiyorum.
Adamın aldığı işi bitmemiş ki daha.
Orada, evet, orada dolu, dolu,
Herhalde adamın aldığı işi bitmemiş ki daha.
İçmiyorum. İçmiyorum, eylem yapıyorum. otuz beşlik
Ben de eylem yapıyorum, ben de içmiyorum ama.
Arkadaşlar.
Dinle. Dinle baba. Zafer Bey'den bir tane otuz beşlik rakı bekliyorum.
Bir dakika, bir dakika. Dur, ben sana noktayı koyuyorum.
İçmiyorum, eylem yapıyorum.
Ben bilmiyorum. O zaman sen al baba.
Dur bir dakika. Zafer. Zafer.
elli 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 rakı. Bak hele. Şefi diyor ki.
Camiye, camiye.
Hayır bak.
Şefim diyor ki elli rakı.
Dur bir dakika. Turan abi.
Abi o sana özel almış. Bana ne ya? Bana ne?
Turan abi bir dakika.
Sen amına koyayım. Ben
Ya sinkaf yok.
günde günde iki üç tane trafikte adam çekiyorum.
Sinkaf yok.
Adamlar bana bir şeyler ısmarlıyor. İyi. Onu özel günde hediye olarak sunuyorum. Yok saymıyorum abi.
He?
Saymıyorum. Hediyesini kabul
Abi sen ne anlatıyorsun?
Arkadaşlar kimseye ceza kesmeye yok.
Zaten sen ne anlatıyorum ben sana ne zaman
Hepiniz buradasınız. Bak Zafer Depremi de cenazesi vardı eşinin e, annesi ölmüş.
Tabii,
Bizi kırmadı geldi.
Karıştırma.
O ayrı. Hayır.
Karıştırma. Abi oraya karıştırma.
Hayır. Hayır. Kimseye ceza kesme yok. Hepinizin ayağınıza sağlık.
Zafer'in cezası bana ait.
Kaldırıyorum.
Tamam sen al o zaman yerine.
Tamam, Zafer'in cezası bana ait.
Zafer arkadaş kimse ben tanımıyorum. Bana ait. Cezası
Tamam elli.
Hayda.
Yeni rakı. Yeni rakı. Ama, ama yeni rakı alma.
Tamam ben de alırım ya.
Muzu içmez abi.
Zafer'in cezası bana da ait olabilir.
Turan. Al dostum.
Hayır, oturacaksak zaten alırız devam edeceksek. Ama yok gideceğiz derseniz birer tane bira cila yaparız zaten kalkar.
Arkadaşlar bak şimdi. Bu ortamı kaldıralım. Ondan sonra herkes...
Niye kaldıralım ya? Ortamımız güzel.
Ortamımız gayet güzel.
Levent abi. Hayır bu.
Vallahi güzel.
Yani gayet güzel yani. Ortamımız yani kimse sarhoş değil şu anda.
Yok sarhoş
Evet aynen. Katılıyorum bak her zaman her zaman katılmam ama
O da değil, o da değil.
Turan her zaman Turan Turan
Nerede sarhoş varsa sikeceksin.
Hayır.
Turan her zaman katılmıyorum ama bu sefer sana katılıyorum yani. Tamam. Bu sefer sana katılıyorum.
Sarhoş varsa sikeceksin.
Aynen. Her zaman katılmıyorum ama bu sefer katılıyorum.
Turan abi. Çilalar senden.
Neden benden?
Ayıp Ayıp
Neden benden oğlum? Neden benden oğlum? Bu adam staj mağduru. Bu adam staj mağduru. Neden benden? Emekliler, emeklileri sikeceksin.
Oğlum emekler sikildi ya amına koyayım.
Hayır. Dur beni itme.
İterim amına.
Emeklileri sikeceksin.
Seni buradan düşürüyorum daha konuşma amına koyayım.
Erol Özkan.
Levent abi.
Hayır be konuşma daha. Dur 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 dur. dur.
Erol Özkan. Erol Özkan.
Erol Özkan sarma, Erol
Orada mı? Tamam. Dinle. Levent Çelik. Emekli. Emekli kim var? Levent Çelik. Erol Özkan. Süleyman Tosmak. Ee, Zafer, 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 Zafer. Yok öyle. Adama iyilik yapmışsın, eskiye geçmişe dönüp kıyak yapıyorsun. Olmaz. Zafer.
Sen ne istiyorsun?
Emekliler bize bir şey. Komple emekliler bize bir kıyak yapacak.
Gel gel bak şimdi bak gel gel gel. Gel.
Hayır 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 hayır.
Aç, aç abi, aç abi. Aç, kamera çekiyor, aç.
Aç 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 aç.
Hayır.
Hayır. Tüm ben ödeyeceğim. Aç.
Tamam evet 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 evet. Turan evet.
Hocam bunları görüntüleme.
Yok yok.
Hayır oğlum.
Tüm masrafı ben ödeyeceğim. Bak açsın, açsın. Döndü ya.
Hayır. Hiç utanmıyorum da hiç amına koyayım direkt aç aç diyor amına koyayım.
Sana bir şey olmaz.
Videoyu başkasına kaptırma ha.
Yok yok.
Götürüyor amına koyayım, bir saattir ne yaptığımız belli değil.
Bizi aynı vereceğiz.
Vallahi herkese rezil edersin bizi.
Vallahi Fabrikadaki sözümüzü milyon sonra.
Aynen.
Bu adam.
Sil abi sil.
Onu çekiyorum zaten.
Gökmen Kafalı
Sonra kimse sözümüzü
Bak Gökmen Kafalı da daha iyi. Gökmen Kafalı yeni emekli oldu.
Bak şimdi güzel kardeşim ben sana bir şey diyorum.
Gökmen Kafalı.
Burada artık içilecekse viski var, viski içeceğiz. Ondan sonra da birer birer cila yapacağız. Yapmak isteyen. Ondan sonra
Tamam yapın baba.
Sen de yap. Adam be.
Ama kurban olurum size bak.
Gaz veririm benim eniştem Rıza.
Benim görüşüm şurada, emekliler bize bir kıyak yapsın.
Ya ne yapacak amına koyayım emekliler sağ ya?
Ama komple
Bak şimdi Turan, Turan bak Turan, Turan, Turan bana kıyak mı istiyorsun? Bak şuraya bak.
Dur bakalım onu yapacak, dur bakalım. Onu yapacak, onu çek, onu çek.
Onu çek. Sen onu çekiyor.
Bir daha yap diyor. Bak Turan buraya bak. Bak buraya bak.
Müzik açın da oyun havası oynasın ya.
Delikanlı, delikanlı.
Çövdürüyor.
Üzeyir.
Ankara havalarına sana sen.
Üzeyir. Üzeyir.
Ankara havalarına Ankara
Aç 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 bir aç aç bir oyun havası aç. Aç bir oyun havası.
Aç oyun.
on dakikayı tamamlayalım bari.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Başka?
Silo.
Gidiyoruz, bizim araba geldi, hadi bakalım beyler.
Silo.
Erkan abi bizim araba geldi, hadi gidelim.
Hadi bakayım hadi.
Ben bir düğüne gideyim.
Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar hadi iyi akşamlar, görüşürüz. Hadi kardeşim kendinize iyi bakın. Hadi. Hadi hadi. Hadi kardeşim kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz Emre. Hadi kendine iyi bak dostum.
Erol abi görüşürüz abi, kendine iyi bak.
Hadi bakalım.
Tamam hadi. Bir dahaki E Y T buluşmasında görüşürüz Erol abi.
Tamam tamam.
<laughs>
Bir dahaki sene de kim emekli oluyor?